E diyeyim hikayemi ne? Ne zaman elektrik, saf elektrikle karşılaşınca bana bir okul yapmam gerektiğini söyledi. Okulu yaptıktan sonra öğretmenden yapmak için saf güçlere başvurdum. Bana pil öğretmen olmak ister benim okulumda. Ben isteyim. Wow, saf matematik. Wow, saf Türkçe, sen de mi olmak istiyorsun? Evet. Saf beden. Hı? Saf müzik. Saf resim. Sen ne cüretli. Hocam siz tam bir aptalın önde gidenisiniz. Nereden? Hayır hocam, durun hocam, şaka yaptım. Aa. Asansöre binip şuradan. Heh. Aa, ne bağırsın var hocam. Hocam. Biraz o düğme de. Heh, şöyle. O mermi, hayır. Demek ki X'ye bastığım zaman mermi bir yağıyor. Ha, bu X düğmesine bas. Wow, baş. Heh, atlattım şimdi. Kaç kapı var? Wow, okulun güç kaynağı bu kristal. Çıkarsam da olur. Günah. Hayır, ne oldu bana böyle? Ağzım mı? Nasıl ağzım çıktı? Hayır, ne oluyor bana böyle? Sensiz formumu kaybediyorum. Cik cik. Ha, bakayım. Her şeyin sorumlusu sen misin? Ha, ha. Güçlerim olmadığı için seni eski yöntemlerle öldüreceğim. Çık çık. Ha. Kristal'e şöyle cam fanus yapayım da pise çarpmasın. Çık çık. Sonra bir dakika, isteğe var mı dönüşüyorum kuşam. Kuy ve dünya esni haline döner.